Yüzüme damladı ya. Sveta. Sveta'nın çantasına da değdirdim. Görmesin. Neyse. Emine teşekkürler. Mod arkadaşlarımız, chat sizde. Chat sizde şey yapabilirsiniz. Devam edin desteklere lütfen. Destek dediğim beğeni, paylaşım, etiket. Yani yar- yardım yapılacağı zamana hazır olalım. Mesele o. Kimdi o birileri diyordu kendi ayaklarının üstünde durmuyor. Bunu yapmaya gerek yok da. Bazen ben de sıyırabiliyorum kafayı, değil mi? Orada bir şeyler oldu. Ben onu anlamadım. Dün yemek söyledi, bugün de söyleyecek herhalde. Birisi ısmarlayacak. Ha, Sercan değilmiş, başka biriymiş. Kimse sağ olsun.
Destek olan arkadaşa teşekkürler. Allah razı olsun. Kesenize bereket. Kurt.
Huh?
Kurt.
Кто?
Gift Kurt. Yes. Yes, Kurt came and said, ooh. Ben de ilk kez görüyorum. Kim attı göremedim ama eyvallah.
Did you take the cable?
Yes, do it. Atan arkadaş görmedim ama çok çok teşekkürler. İsmi göremedim. Şaşırdım, ne olduğunu anlayamadım. Prangalar. Prangalar, teşekkürler.
Mm.
Yayın yükselmiş, evet. Lady şu an eee, olaya daha hakim kişiler var. Sen biraz geride kalabilirsen teşekkürler. Alınma, gücenme, tamam.
Bir taraftan çalışacağım. Siz sohbete devam edin. Arada bakacağım. Destek olan herkese teşekkürler. Lady yani şu an hala modsun ama modluk şu anlık yapma. Onu demek istedim. Lady. Diğer arkadaşlar şu an görüştük. Onlar olaya daha hakim. O yüzden başka bir sebebi yok. Şu an daha çok kişiye hitap ediyoruz. Daha önemli, hassas bir konu. O yüzden onlar daha hakim olduğu için o yüzden anladım. Mesajlara şu anda bakamam. Yayın bitince bakacağım. Mesaj atabilirsiniz. Şu tarafı da boyayacağım. Bu kapı tamam. Sabah dokuz, gece iki. Çalışma yoruyor beni. Durmak yok, yola devam.